Sevgili kovalar ve yükselen burcu kovalar, Plüto kovaya geldi ve birçok alanda sorumlulukları arttı sevgili kovaların. Şimdi bu hafta ayın terazi burcu yolculuğuyla tüm alanlarla ilgili kendimizi dengede hissedeceğimiz, denge arayışında olacağımız bir hafta. Ayın Akrep burcu yolculuğu devam ederken zaten Akrep de karmanın evi, 8. ev, mahkemeler, hastaneler, ameliyatlar karmadan gelen ama 8 2-8 aksı olduğu için gelen değerleriniz ve giden değerleriniz, geliş gidiş dengesinin de ön planda olacağı bir süreç. Şimdi yay stelyumu önemli. Venüs, Merkür, Güneş, Juno hepsi yayda ve kariyer evinizde. Kariyer alanı ile ilgili Merkür nereye iletişim kurmanız gerekiyor? Venüs yay nereye dair değerle ilgili alanlarınız var? Juno kazançlarınızla ilgili Güneş yay nerede kendinizi göstermeniz gerekiyor? Zaten 2026'nın bir fragmanını yaşıyoruz. Beni dinleyenler biliyorlar. Yani Eylül'de ek, Ekim'de ekelim, karmik oluşumlardan geçelim dediğimiz 3-4 aylık bir çalışmadan geliyoruz ve bu 3-4 ay çalışan, emek veren kovalar zaten 2026'nın ikinci yarısında kovaları tutmak zaten mümkün değil. Başarılarla yürüyecekler. Onun için ama Plüto kovada teknolojiyi yakalamak, kendini geliştirmek. Şimdi Merkür yay değiş, Jüpiter büyüt, iletişimi büyüt, Jüpiter eğitimdir, eğitimle kendini destekle. Yerinde sayan bir kova bunu alamayabilir ama kendini geliştiren, koşturan, önündeki seçenekleri değiştiren kovalar bu oluşumu en güzel şekilde 2026, gerçekten bu süreç 2026'nın fragmanı geçiş yapacağız. Bu aralıkta önemli. Bu yaydaki etki kariyer alanınızı desteklemek adına önemli. Zaten Mars'ın yay burcu yolculuğu geçerek Oğlak burcuna geçecek ve 11. ev. Daha ciddi arkadaşlıklar, daha sosyal çevre, daha kalıcı kuracağınız iletişimler. 11. ev dileklerin de evidir, kovanın da evidir. Hayalleriniz noktasında daha olumlu atacağınız bir süreç, planlamanın gerçekten kalıcı, güçlü gerçekleşeceği bir hafta başarılarla gelsin sevgili kovalar.